Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte size sütlaçı göstereceğiz.
sütlaç,
Bizim kuşumuz değil. Hadi başlayalım, gidelim.
yani
Bir kuş. Kuş.
kuş, köy kuşu, yani köyde, biz köydeyiz. Ben yarın akşam benim diğer memleketime geçeceğim. O yüzden benimle son videom olacak. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
Sütlaç aşağı katta. Bu ev tamı tamına 3 katlı oluyor.
O bak şurası var ya arkadaşlar. Orası şey, sen söyle.
Depo.
Orası depo. Oraya kullanmayan şeyleri koyuyor. Ayşe bekle.
Arkadaşlar bak bir evin beni şuradan çek. Şuradan.
Bak.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Ama nereden yaptım?
Evet arkadaşlar. Hadi gidelim.
Oradan yaptım. Şu küçücük alan.
Çok küçük alanda. Bu da ben de yapıyorum. Hadi gidelim.
Yani. Sütlaç.
Gidelim sütlaç.
Uy. Bakın nerede? Kafesinde yok.
Burada
Burada. Evet, orada.
bakın.
Düşünsene.
Sütlaç.
<laughs>
Sütlaç hadi cik de. Cik cik. Hadi cik cik.
Evin düşünsene bir anda üstümüze konuyormuş.
Cik. Anne. Cik cik hadi sütlaç.
Gel.
Cik cik.
Gel gel.
Cik cik. Neyse. Cik cik. Anne. <laughs> Görüyor musun? Oy. Şöyle.
Bir ellemeye çalışsana.
Arkadaşlar bakın bana. Şöyle ben yapayım. Ben çekiyorum. Evet Ayşe.
Arkadaşlar bu arada ben Snapchat çekiyorum. Kanatlarını açtı. Tamam. Hadi sözüm yarıda kalmıştı. Arkadaşlar bu arada ben Snapchat videoları çekiyorum ama kuzenlerime atıyorum. Çünkü başka tanımadığım kişilere asla ama asla atmıyorum.
Evet burada Mayal var bir tane birisi Ayşe'yi de şu an anlatıyorum. Mayal birisi var. Sakın onunla bir şey yapma. Bilgilerini çalıyor.
Gelin arkadaşlar.
Sakın konuşma.
Arkadaşlar Snapchat'te de konuşalım. Bekle.
Arkadaşlar şimdi Snapchat'e giriyorum.
Evet.
Snapchat'e şuradan girdim. Bakın arkadaşlar.
Aa. <laughs>
Arkadaşlar şu iki tane şey var. Bekleyin ben bulayım. Ben buyum. Ayşe Gök yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Oraya buradan alakası yok. Buradan bir tane arkadaşım buluyorum. Mesela benim kuzenim. Biz birlikte birbirlerimize fotoğraflar atıyoruz.
Oha, Mr. Beast mi?
Hı?
Mr. Beast?
O mu çekmiş?
Oha.
Oha!
Mr. Beast. Takip et.
Arkadaşlar. O Snapchat.
Oha, Mr.
Oha!
Beast'i.
Ne arkadaşlar?
Mr. Beast.
Oha!
Takip et, ekle.
Bekle.
Mr. Beast.
Buradan bulayım mı?
Bir dakika Ayşe, biz geliyoruz. Deniz'e söyleyeyim kardeşim. Deniz. Deniz. <laughs> Video çekiyorum. Arkadaşlar kardeşim.
Oy çok tatlı.
Evet. Deniz, biz Snapchat'te Mr. Beast'i bulduk. Hadi bay bay. Hadi gidelim.
Arkadaşlar.
Bulduk, Mr. Beast'i bulduk. İnanamıyorum.
Ne?
İnanamıyorum.
Evet.
Mr. Beast'i bulduk. Sütlaç.
Arkadaşlar.
Hadi Mr. Beast'i arkadaşlar ekle.
Sütlaç.
Aç Mr. Beast.
Oğlum gel. Oğlum gel. Bu arada erkek mi diye hiç bilmiyorum ama erkek diye düşünüyorum. Ben de erkek. Arkadaşlar bakın şimdi. En tehlikeli hareketi gösterdim ama yani çok tehlikeli. Göstereyim mi?
Ayşe beni göstersene.
Tamam.
Bak. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bakın nereden çıkıyorum. Ayşe gel. Şöyle bakın.
bak tam küçücük yer.
Buradan.
Çık. Bakın basıyor.
Selam.
Şuradan çıkıyor.
Gördünüz mü?
Şimdi ben arkadaşlar bak küçücük küçük yerden şöyle çıkıyorum.
Bye. Hayır.
Aa.
Neyse hadi. Mistırmis'i arkadaşlar eklesene.
Eklerim.
Ekle. Bir dakika bakalım mı?
Ama ya bana bir şey gönderirse?
Ne?
Vallahi bana bir şey gönderirse.
Göndersin.
Ben ona asla bir şey göndermem. Ne?
Niye gönderme?
Benim çocuk sanıyor. Sanmıyor ki.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi oyun oynayalım. Bir dahaki videoda bu oyunu oynayacağız. Ve bay bay.
Bye bye. Bye bye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çintine bak. Sizi
Görüşürüz.